Nazlı kızımız Quick Mill Naz Plus. Quick Mill makinalarını özellikle Espresso Perfetto serisiyle e, biz de uzun zamandır görüyorsunuz. Daha önce Naz, Emilia ve Sebastiano bu üç makineyi anlatmıştık. Şimdi de karşınızda Naz Plus. Naz niye Plus olmuş? Burada önünde e, bir gösterge var şu anda. Dijital bir gösterge. Bu dijital gösterge sayaç oluyor kahveyi yaparken e, shot timer vazifesini görüyor. Ve aynı zamanda da P I D kontrol mekanizması. Isıyı, kazan ısısını buradan kontrol ediyoruz. Şimdi Naz Plus e, bizim çok beğendiğimiz e, bir Heat Exchanger espresso kahve makinesi. Yani Heat Exchanger'ı biliyorsunuz. Espresso yaparken aynı anda buhar alabiliyorsunuz. Bu zaten artık e, biliniyor. Güçlü kapasiteye sahip bir kahve makinesi bu. Çünkü e, bir virgül sekiz litrelik bir paslanmaz çelik kazanı var içeride. Şimdi eskiden e, Quick Mill'de aslında Rubino modeli vardı. Rubino modeli baz alınarak Naz e, oluşturuldu. E, Naz Plus'ta da geliştirildi. Şimdi Naz'da ne gibi farklılıklar yapıldı? Yani özene bözene yapıldı bunlar. Yani Espresso Perfetto e, ekibi iki bin yirmi iki senesinde bu yeni seriyi ortaya çıkardılar. Ve bu seriyi yaparken de mevcut Rubino modelini nasıl geliştiririz ona baktılar. Şimdi en önemli, zaten dıştan da görünebilen bazı e, yeni özellikler var. Çekmece oldukça geniş. Çekmece ya da damlalık ne dersek bu ön tarafındaki bu alan hakikaten geniş. Diğer bizim alıştığımız markalara göre e, yani bir iki parmak önde. Dolayısıyla bir kere burada bir değişiklik var. E, kazan biraz önce bahsettim, paslanmaz çelikten yapıldı. Bunun tabii avantajları da var. E, aynı şekilde e, buhar vanaları, yuvarlak buhar vanaları yerine e, Naz'da diğer seride de aynı şekilde bu görmüş olduğunuz joystick e, ventil sistemi kullanıldı. E, aynı şekilde grupta, Faema grup başlığının içerisinde, bunun içerisinde bulunan çan da paslanmaz çelik. Yani <laughs> tüm özellikleriyle biraz böyle öne çıkan bir e, model oldu. O yüzden biz de zaten çok beğendik. E, kumanda e, kısmı şurada, P I D kumandası çok rahat. Mesela ekranda bazıları küçük olur, iyi okunmaz ama Naz Plus'ta çok güzel net okunabilen e, bir P I D kumanda var. Kasa, görmüş olduğunuz kasa özellikle kalınlaştırılmış paslanmaz çelik kullanıldı. Şasi de aynı şekilde. Yani çekmeceye aldığımız zaman damlalığı dışarıya, altında tamamen paslanmaz çelik bir şasi var. Bu da cihazı hakikaten uzun yıllar, e, severek kullanmanızı, e, sağlayacaktır.
Manometre değişti. Diğer bir değişiklik manometrede e, siyah e, arka fonlu bir manometre kullanıldı. Ve işte yazıların karakteri vesaire hakikaten oldukça dinamik ve modern bir görüntü sağlıyor. Üstündeki su tankı da yaklaşık üç litre gibi. Yani hiçbir şekilde yarı yolda bırakmayacak bir e, yapısı var. Geniş su tankı var. Geniş işte kazan var içerisindeki e, bizim boiler dediğimiz ana sıcak su kazanı. E, Naz'la çok iyi kahveler yapabilirsiniz. Bu arada kazan e, izoleli. Etrafı izoleli, oldukça sessiz çalışıyor. Yani o da fark edilebilir bir özellik. Vibrasyon pompalı bir heat exchanger kahve makinesi. Yani su tesisatına bağlamıyoruz e, Naz Plus'ı. E, su tesisatına bağlamak istiyorsak Emilia modeline geçmek lazım. Ama oldukça sessiz çalışıyor. Yani üstün performanslara sahip bir espresso kahve makinesi. O zaman bir kahve yapalım Fatih. Burada biraz ters olduk mu? Hakkını veren değirmenimizi kullandık. Hemen burada düzleyiciyi kullanalım. Bu roketin çift taraflı düzleyicisi hakikaten başarılı. Şimdi e, fincanlar burada. Hazırız. Hoppa. Kolu kaldırıyorum. Nefis bir akış. Hmm. Tam senin seveceğin bir espresso geliyor Fatih. Tartı kullanmıyorum. Göz kararı yapıyoruz. Bence yeterli. İstenirse flow kontrol takılabilir. Quick Mill'in kendi flow kontrol mekanizması var. Akış kontrolü de yapılabilir. Ee, ben tadına bakmak istiyorum. Fatih'ciğim, afiyet olsun. Koku mükemmel.
Sen cappuccino içmek istiyor musun? Yani süt köpürtelim mi Fatih? Yoksa gösterelim mi buharı?
Abi bu buhar performansını görmek isterim açıkça.
Tamam. Şimdi bu arada biraz önce bahsetmedim. Hiç el yakmıyor. Yani şeyler cool touch özellikli. Şimdi biraz su gelebilir tabii. Evet Fatih. Bezimiz nerede? <laughs> Kahveye geçelim mi Fatih?
Geçelim abi.
<laughs> Geçelim abi.
Geçelim abi.
<laughs>
Yapamadım.
Niye, neye takıldın?
Şunu göstereyim dedim. Buradan bakarken elim var.
Döktün mü? <laughs> Çok iyi değil mi?